Gençler merhaba. Bu videoda radyo, televizyon ve sinema bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Ee, bu bölümü tanıtırken daha çok hocam konuşacak. O yüzden ben çok fazla konuşmayacağım diyerek başlıyorum inşallah.
Hocam sonunda alırsınız elinize sözü.
Alırım inşallah, almam. Evet, başlayalım.
Radyo, televizyon ve sinema bölümü, radyo ve televizyon programlarını gerekli kaynakları araştırarak planlayan, yayına hazır hale getiren, meslek elemanlarını yetiştiren bir lisans bölümüdür.
Evet, ben az konuşacağım dedim.
Eğitim süresi dört yıl olan radyo, televizyon ve sinema için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavlarıdır. Sözel puan türüyle alım yapılmaktadır. E, tüm lisans bölümlerinde olduğu gibi e, tercih yapmak için yüz seksen puan almak gerekir.
Evet.
İş imkanlarına baktığımızda, yani mezun olduktan sonra çalışabileceğiniz ünvanlar da diyebiliriz. Görüntü yönetmenliği, haber editörlüğü, kameramanlık, kurgu operatörlüğü, kurgu yönetmenliği, metin yazarlığı, muhabirlik, oyunculuk, radyo spikerliği, resim seçiciliği, sanat yönetmenliği, senaristlik, ses yönetmenliği, sunuculuk ve yapımcılık diyebiliriz.
Evet, çok afilli.
Evet.
Afilli, evet, çok afilli şeyler var.
Ee, üniversite taban puanlarına baktığımızda Güzel Sanatlar Fakültesi'nde ve İletişim Fakültesi'nde radyo, televizyon ve sinema bölümü var. Neden bunu aldım hocam? Çünkü e, arkadaşlar bir bölümü tercih ederken sadece bir bölümün ismiyle e, taban puanlara bakarak tercihte bulunmayın. E, o bölümün bulunduğu fakülte de çok önemli. Bu bölümde eğer ki Güzel Sanatlar e, Fakültesindeyse sizin yerleşeceğiniz, yerleştiğiniz bölüm diyeyim, daha çok sinema alanına yönelik dersler göreceksiniz. E, ama İletişim Fakültesinde ise radyo ve televizyon alanına yöneleceksiniz. Yani şöyle e, söyleyelim. Mesela burada ne var? Sunuculuk var. Siz sunuculuk istiyorsunuz ama Güzel Sanatlar Fakültesi'nde tercih ettiyseniz bölümü e, sunuculukla ilgili derslerden ziyade siz sinema ile ilgili dersler göreceksiniz. Yani ders içeriği birbirinden farklı.
Evet.
Bunun için e, tercih yapmadan önce hangi alana yöneleceğinizi seçmeniz gerekiyor.
Yani fakültenizin hangi üniversitede, <clears throat> hangi fakülte kapsamında olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet. Dikkat et. Evet.
Yani Güzel Sanatlar Fakültesinde mi yoksa İletişim Fakültesinde mi?
En yüksek puan ile alan üniversite İstanbul Bilgi Üniversitesi olmuş. İngilizce ve burslu bir program. dört yüz kırk beş puan bin dokuz yüz doksan üç sıralamayla almış.
Evet, sıralaması mükemmel.
Evet. En yüksek puan ile alan devlet üniversitesi ise İstanbul Üniversitesi olmuş. üç yüz seksen sekiz puan on sekiz bin altı yüz seksen sekiz bin sıralama. Yani aslına bakarsanız çok yüksek sıralamaların hepsi Vakıf Üniversitesi.
Çünkü en yüksek vakıf üniversitesinden en yüksek devlet üniversitesine on yedi binlik bir sıralama kayması var.
Fark var.
En düşük puan ile alan devlet üniversitesi ise Munzur Üniversitesi olmuş. yüz doksan sekiz puan, sekiz yüz on sekiz bin sıralama.
Yani radyo, televizyon e, ne diyelim alanını seçecek arkadaşlar skalası çok geniş bir puan aralığında.
Evet.
Yani dönüp şöyle başladığın zaman bin dokuz yüz doksan üç nereye ya da iki bin diyelim hadi düz sekiz yüz on sekiz bin nere, değil mi?
Yani aslında dereceyle başlıyor neredeyse. Evet, evet.
Arada sekiz yüz bin gibi bir farkla e, ne diyelim aynı bölüme gidiyorsun.
Öğrenci alıyor.
Adı aynı bölüme.
Aynı ünvana sahip oluyor.
Ha. Ya bunda bir fark olmalı. Yani bir, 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 bir fark vardır arkadaşlar. Neyse az konuşacağım dedim ben.
Evet hocam, e, şimdi normalde e, slaytta aktaracağımız bilgiler tamamlandı. E, şimdi sadece şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar ben çok araştırdım. E, yani bölümün mezunlarını da dinledim. E, ille bu bölüme gidecekseniz, hocama bırakacağım yorum ama ille bu bölüme gidecekseniz İstanbul öncelikli tercihiniz olmalı. Çünkü sektör içinde olacaksınız ve okurken deneyim elde etme fırsatına sahip olacaksınız.
Bunu nereden öğrendik? Bunu mezunlardan öğrendik.
Mezunlardan. Evet e, ve vakıf üniversiteleri her zaman daha iyi olduğu söyleniyor. Çünkü devlet üniversitelerinde genel olarak şimdi siz radyo, televizyon ve sinemaya gidiyorsunuz, ekipmana ihtiyacınız var, stüdyoya ihtiyacınız var. Devlet üniversitelerinde ya bu imkanlar çok sınırlı, yani pratik yapamıyorsunuz. E, ya da e, nasıl söyleyeyim, o ekipmanlar e, gelişmiş değil, teknolojiye çok uygun değil.
Yani gün güncellenmemiş diyelim.
Evet,
Biraz daha eski teknolojik şeylerle, materyallerle üniversitede karşılaşacaksınız.
evet.
O da kendinizi yetiştirmenizi engelleyecek
Bir de şu durumu da etkiliyormuş. Şimdi e, okurken sta- staj var, zorunlu staj. E, devlet üniversitelerinden gideceğiniz staj alanlarıyla vakıf üniversitelerinin belirlediği staj alanları farklı. Yani siz e, mezun olduğunuzda vakıf üniversitesinden daha donanımlı bir şekilde e, mezun oluyorsunuz. Ama zaten vakıf üniversitelerinin puanları da e, hatırı sayılır diyebiliriz bunların arasında.
derecede yüksek. Şimdi ben az yorum yapacağım dedim ama demeden de etme, edemiyorum. Yani şöyle söyleyeyim hocam. Şimdi deminden az buçuk girdim. iki bin sıralamayla sekiz yüz bin sıralama gibi bir korkunç fark var e, bu bölüm için. Şimdi arkadaşlar e, sonra ben sizden gelen yorumlara bazen sert cevaplar da vermek zorunda kalıyorum. Bunu yapmamak için de çok fazla hani dikine konuşmak istemiyorum bölümlere. E, içinde bu bölüme, içinizde bu bölüme e, gönül vermiş olan arkadaşlar vardır. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, bu sektör zor bir sektör. Hani ben şu cümleyi kullanmak istemiyorum ama birçok bölüm e, Yorumunda da kullandım. Dayın varsa diye bir laf <laughs> kullanıyorum. Varsa bir tanıdığın, seni yerleştirecek, arkanda durabilecek, tabii ki bu bölüme gidebilirsin. Ama gerçekten ben hani Anadolu'dan çıkmış bir arkadaşın ne bileyim çok da böyle hani devlet üniversitesinde altı yüz bin sıralamayla gidip ya bu sektörde çok da başarılı olabileceğini, çok iyi yerlere gelebileceğini ben sanmıyorum. Neden sanmıyorum? Ya bazı sektörler vardır gerçekten e, ne diyelim arkan olması lazım. Yani bir destekçin olması lazım. Tanıdığın kişiler olması lazım. İşte bu bölümde onlardan biri. Bir de e, hani mezun arkadaşlardan hep duyduğumuz, dinlediğimiz, araştırdığımız şey de şu, e, tecrübe istiyorlar. Mezun olduğun anda tecrübe istiyorlar. Yani hatta
Hocam hatta iş ilanlarına da baktım. Aynen şöyle yazıyor. Yeni mezun tecrübe sahibi. Hani yeni mezun nasıl tecrübe sahibi olur?
yeni me- ya işte Türkiye'de Türkiye'de böyle bir sıkıntı var. Yani yeni mezunsun, nereden tecrüben olabilir ki? Yani sana birilerinin şans tanıması lazım.
Zaten başvuru yaptığında da tecrübe istiyorlar.
Ha belli bir, tabii belli bir iş de yani bu iş üzerine çalışmış olman lazım. Ha, o stajı falan, staj yani ben staj yaptım falan, onu tecrübeden saymıyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, girdiğin zaman çok yüksek bir parayla çalışmayacağını da söyleyeyim. Baya baya bir karın tokluğuna çalıştıracaklar.
Hocam hatta söyleyeyim mi?
Çok söyle.
Fiyat söyleyeyim mi? Dinlediğim arkadaşlardan bir tanesi e, video yaklaşık bir yıl önce yüklenmiş e, ve bin beş yüz liralık bir maaş demişler. E, çalışma koşulları ise şöyle, e, on on iki saat olabilir. Ayrıca üç gün burada da yatabilirsin. E, yol yemek yok. bin üç yüz lira, bin beş yüz lira içerisinde, evet.
Sette yatacaksın. Yani en azından bir sinema şeyinde çalışıyorsan. Ya ya gerçekten açlığa e, evet ben tamah ederim bir süre diyen arkadaşların mezuniyetten sonra gönül vermesi lazım bu bölüme.
Yani en iyi teklif eden bin beş yüz teklif.
Onun haricinde dediğim gibi ben, ben çok fazla önermiyorum diyeceğim.
Her durup ben sunucu olacağım diye bu bölümü okumayın.
Ya aynen.
Yani zaten televizyonda o e, ulusal kanallardaki haber spikerleri, sunucular, moderatörlere baktığınızda birçoğu da bu bölüm mezunu değil.
Yani şimdi benim ya söylemeyeyim diyorum ya. Ya var işte geçen sene miydi, evvel sene miydi? Öğrencilerden bir tanesi ben illa şöyle spiker olacağım diye yola çıkıyor.
Evet.
Ya arkadaşım senden spiker olmaz bir. Neyse söylemeyeyim diyorum. Veys Ateş diye bir arkadaş var biliyorsunuz değil mi? Arkadaş din kültürü öğretmeni.
Evet hocam.
Bu adamın ilahiyat mezunu.
İlahiyat mezunu.
Yani daha da başka bir şey söylemiyorum işte.
Ve ulusal kanalda moderatörlük, spikerlik yapıyordu.
Ha yani
Yani illa bu bölüm mezunu olmanız gerekmiyor. Bizim e, ülkemizde bir şeyler çok e, diplomaya bakmıyor.
farklı farklı işliyor evet.
Evet.
Bu kadar diyelim, fazla da kimseyi üzmeyelim.
Peki hocam, teşekkürler. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.